Selamun aleyküm millet. Bugün hepimiz birimizde Morde oynuyoruz. Şu arkadaş ve top lane'deki birazcık sıkıntılı arkadaşlardı. Videoyu çektirme, şey yapmamak için ne ellerinden ne geliyorsa yaptılar resmen. Öl lan. Sinan çek. Sinan oyna. Kanka oyna. En var. En var. Oynarsın. Eline sağlık. Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ya ver.
Efe'yi oynatıyorlar.
Ya Rab sen bana sabır ver. Bu ne ya? Bir video çekelim dedik, adam ne yapıyor ya? 3 biriyiz. Bir middeki arkadaş, bir de şu yanımdaki Sinan dediğimiz arkadaş. <laughs> Kuleye ölen. <laughs>
Sinan mide gelsene.
Toygar izin çıktı mı?
Ha, ne?
İzin çıktı mı diyorum.
İzin çıktı. Ben bir dakika, video başlamış. Sizde burası birazcık dondu. Şu anda Morde TR 50.siyim. İlk videoyu da madem Morde yapalım dedik. Hakkını verelim o şeyin, şampiyonun. Yapacak bir şey yok. Yani adam oyunumuzu ne kadar şey yapmak istiyor yani. Ya bir oyun oynayalım 5-1'e, 3-1'e arkadaşlarla dedik. O sırada da video çekelim dedik. Gelen manyaklara bak ya.
Bir E'ne bakar.
2 saniye. Toygar bunda ikinci ne fulleniyor?
E fulleniyor.
E. E fulleniyor reis. Şöyle azıcık sesi kısalım. Oyun sesini. Değişik. Bu arada Mordekaiser'e çok güzel bir buff gelmiş. Q'suna tekli hedeflere artık %10 daha fazla vuruyor. Onunla alakalı videolar çekeceğim. He, bir de bu arada bir şey soracağım. Alt taba alınca benim bu yazı yazma paneli büyüyor. Sadece bende oluyor galiba. Arkadaşlara da sordum. Yani bu kadroya. Onların hiçbirinde olmuyormuş. Sadece bende oluyor. Sorununu bilen varsa bir yorumlarda yazın. Size zahmet.
Sinan yok mu bir flash ultin?
Yok.
E çek, E at, E at. O iyi çaldık. Ya baba ben Morde main'im ya. Ben Morde'yi oynuyorum ya. Daha dakika 5 ikinci kuleye yanaştık. Sizin durumlar ne? Aha Sinan aldı ultiye. Ya Sinan ya da şey. Aynen Sinan almış. Aga acık konuşun ya. <laughs> Bir selam bir şeyler verseydiniz.
<laughs> Aga benim ulti çöp
Bu ne try artık?
Bilgisayar oynayamıyoruz.
oldu ya.
Agalar.
Aa ben keşke o öleceğim yerde W bassaydım ölmezdim bu arada ya. Buraya öldüm. Ya neyse Toygar
Sinan
Etçuk el.
var benim.
kuleyi itsene reis.
Hemen kanka. Yeter ki sen iste.
Aga ben burada 5 vs 1 atıyorum he. Helal. Onu kestin ya, ben burada bunu da alacağım.
Ulti attı ya. Neyse neyse. Ben MR botunu çektim şimdiden.
Nereye kaçan? Kanka ben burada 4 vs 1 attım daha demin, gördün mü orayı?
Tamam.
<laughs> Öbür canı az ve şeyi sayma ama ya.
Göremedim.
Toygar bak şimdi, şimdiki canımı çek, bir de potlardan sonra gelen canları çek.
Ya oğlum pot basıyorsun, ne alakası var? Ben Q attığım zaman adamların bana vurduğunun yarısını çekiyorum zaten.
Toygar.
He. Ne oldu reis? He.
6-2 6-0 ne?
Kanka farkımız. Morde'yi biliyoruz oğlum hocam. Bundan sonra bir de Garen videosu gelecek. Bir de bir tane sapık, hard sapık bir Garen main arkadaşımız var. Adamın WhatsApp profilinde bile Yüce Kral Garen var yani. O derece Garen manyağı. Ondan da bir Garen videosu gelecek. Bizim reisle bir video gelecek, işi vardı gelemedi de.
Geliyem bir de geliyem.
La bir durun.
Ah göremedim. Toygar dışarıda iki tane.
Oho! Oba! Aga alayına tek.
Yukarı kaç, yukarı kaç.
Ama ondan sonra biraz
Ah be, ah be. Ben birazcık fazla kaşınmış olabilirim. Şunu bitireceğim. Şunu alayım. Bir de bunu.
Çık çık çık, Q'lar gelirse.
Birazcık fazla kaşındım ya. Vay arkadaş, karşı takımdan daha fazla killim var. Ve bu da ilk daha denememiz.
Lan nereye gitti?
Maşallah şanslıymışız. Adamı aldılar götürdüler.
Efe'yi götürdüler.
Efe orada Efe middeydi ya, o bizden değil kanka.
oğlum ben midde kule alıyorum oğlum.
Tekli. Ya şu solodakinin yaptığı zaten ayıptı ya.
Değil miydi?
Adam top lane yazdığımız halde, top lane pire oynayacağız yazdığımız halde adam salmadı ya. Çok büyük ayıptı. Ha, eğlencesine giriyoruz şurada. Bir sal da.
Oo, üçümüzün de pasifi geldi bana nasıl vuruyor?
Allah nasıl eriyor nasıl eriyor belli değil.
Hadi siz oradan Q, ben buradan.
Beyler salsanıza. Selamun aleyküm. <laughs> Daha büyük sıkıntı.
<laughs>
Ne haber?
Beni <laughs> oraya sakın.
Arkada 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 iki tane var. Koş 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 koş.
Benim flash'ı görmediniz orada.
Kanka şunu... Sinan... Abi Sinan değilmiş ya o. Abi onu kim ulti aldıysa onun yaptığı ayıptır ya.
Aga adam sayede kaçtı.
Kesecektim ya.
Ben full canlıyı aldıydım.
O ejder önünde. Ejder önündeyken ultiye ben aldım. Sonra karşı tarafa flash atayım dedim, içeride kaldım. Adam aldım.
Hayır hayır. Sinan tam keseyim adamı ki önümden aldı ya. Kesiyordum lan ben onu.
O ejderin ejder
O ben değildim. Ejder'deki ben değildim.
Yok ejder değil, ejder değil.
fight'ını da ben aldım.
Şu fight'ta ya şurada. 2 vs 1 atarken.
Ha. Onu Sinan aldı.
Ben full canlıyı aldıydım Toygar orada.
Sinan'dan da ben çaldım.
Full canlıyı çektiydim.
Ha. Bilmiyorum valla.
Canı fulldü yani.
Zaten önümdeki bütün killleri çalıyorsunuz maşallah. Kime şey yapsam çalıyorsunuz.
Oğlum ben destek main'im. Ben korkacaksın benden.
Ha, öleceksin öleceksin, kuleye öleceksin.
W'm var. Ürünler gördüğünüz gibi şuradaki gibi.
Alttaki beyaz bar.
Ürünler burada.
Toygar bu.
Hepimiz aynı girdik. Evet.
Bu alttaki beyaz bar dolunca daha mı çok kalkan geliyor?
Yes.
Evet set.
Set mantığı ama setteki sadece hasar yiyince set yani sadece kendinin yediği hasarlara göre yiyor.
Neden Mordekaiser?
Bu vurduğu hasarlarda da artıyor. Onun bir oranı var.
Aa.
Ne oldu lan?
İlk item ne alıyor?
300 yırttım lan.
Uğursuz.
Aynı anda iki tane zafer geldi. Bir de W'den can çektim aga.
Kanka bu yüzden zafer giriyorum size.
Ben
Zafer girin diyorum. Bir anda anlamadığın kadar can geliyor. Yani size göstereyim.
Sinan'ın E'yi görenler.
Şu üçlü aynı anda kombolanınca çok güzel oluyor şu. Bir de W'dan da hayvan gibi geliyor.
ne çekiyoruz reis? Mecai mi?
Kanka benim aldıklarımı alın. Aldıysanız ondan sonra bir de uğursuz koruma alın.
Ben direkt uğursuz koruma gideceğim ya. Mecai yok.
Sen ne yapıyorsun orada ya?
Oğlum yardım etseniz.
Ayıp ama kule.
Adamlar.
Bu vurma ya. Bir dur. Çekecek.
Ben şu W'yu bir basayım da. Bu arada Mordekaiser'de yan yanayken ulti atarsanız, mesela ben bunu buradayken ulti atarsam dördü aynı yerde fight atıyor.
Adam direkt almaz ulti.
Öyle de bir bug var. Bug mu dersin ne dersin bilmem ama.
W basaydım bir.
Bakın gördüğünüz gibi. <laughs> Ben çıktım, adam ruhlar aleminde hala. Abi bunlar çok kanser. W basamadım. GG. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.